Merhabalar, ben Baltıklar'da yaşayan Türk Gökalp. Litvanya'da Mykolas Romeris Üniversitesi'nde okuyorum. İyi seyirler dilerim. Geçelim Avrupa'nın Silikon Vadisi'ne, Estonya'ya. Estonya'ya Avrupa'nın Silikon Vadisi denmesinin birkaç sebebi var. Ülkenin her yerinde devletin ücretsiz karşıladığı Wi-Fi ağları bulunmakta. Estonya'da oylar dijital platformlar üzerinden kullanılmakta. Hatta 2005 gibi erken bir tarihte e-voting dijital platformuyla parlamento seçimleri yapılmıştır. Burada kurulmuş çok başarılı dijital şirketler bulunmakta. Skype, Bolt, Wise gibi. Kamu hizmetlerinin %99'u E-Estonya ismi verilen dijital platform ile çevrim içi sunulmaktadır. Kuzey Avrupa'da Baltık bölgesinde yer almaktadır. Komşuları Litvanya, Letonya ve Rusya'dır. Eski bir Viking ülkesidir. Ülkede görülmüş en düşük sıcaklık -43,5'tir. Yani Finlandiya'nın normal bir yaz günüdür. Ülkenin %50'si ormanlardan, %22'si ise bataklıktan oluşmaktadır. Temiz havası ve 98 nehrinin içilebilir suyuyla dünyanın en yeşil dostu ülkelerinden biridir. Ülkede konuşulan dil Estonca, Fince'ye çok yakındır. Ülkenin nüfusu 1.3 milyondur. Nüfusun üçte biri başkentte, Tallinn şehrinde yaşamaktadır. Tüm Estonyalıların ücretsiz toplu taşıma imkanları vardır. Estonya bayrağındaki mavi renk gökyüzünü, siyah renk nesiller boyunca insanların gelişmesini ve yetişmesini sağlayan toprağa bir övgü, beyaz renk umut ve geleceğe uzanan parlaklığı temsil eder. Gelelim Estonya'nın ekonomik verilerine. Gelir vergi oranı %20. Kamular vergisi oranı %20. Enflasyon oranı %4.6. İşsizlik oranı %6.7. Perakende satışlar aylık %0.2. Faiz oranı %4.25.
I don't know, Estonia?
Estonia!
Out in Estonia.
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 Estonia!
Estonia too.
Estonia.
In Estonia.
Of Estonia.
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 Estonya ne kadar küçük olsa da, ne kadar soğuk olsa da insanların yaşamı için gayet elverişli, devamlı gelişen ekonomisi, eğitimi ve teknolojisiyle her yıl dünyadan binlerce işçi ve öğrenci almakta. Doğası ve insanların oluşturduğu atmosferle birlikte her gün daha da güzelleşmekte. İyi seyirler, kendinize iyi bakın.